Şeyhim,
Ee, ahval nedir evlat? Anan nasıl?
yokluğun her daim hissedilir şeyhim. Anam ses etmez. Alışmış gayrı da bana ve dahi karındaşlarıma yük olur.
Hasret mesafeler üzere olur evlat. Hasretin bize mi olmalı? Geç otur bakalım. Şeyhe bir gün sormuşlar. Biz ona şah damarından daha yakınız ayeti üzere. Allah-u Teala'nın harekete ihtiyacı mı vardır? Mekandan ve zamandan münezzeh değil midir? Nedir bu ayeti kerimenin hikmeti? Şeyh demiş ki Allah-u Teala nefsten uzaktır ama bütün kulları Allah-u Teala'ya aynı mesafededir. Yani şah damarından yakın. Allah-u Teala insana bu kadar yakınken hangi mesafeye hasret etmeye yüzümüz olsun? Zira Allah'ın vahdetinin olduğu yerde kesret olmaz. Bir damla suyu denize atarsan, denizen kudreti içre kaybolur. Böylece ikilikten birlik çıkar Yusuf'um. Ama yine de ittihat olmaz. Deniz denizdir, damla damla. Deniz dalgalanmak isterse damlanın hükmü kalır mı? Kalmaz. Zerre mesafen olmayan Rabbe hasret duymaz da bize duymaklığa kalkarsan bizi üzersin. Karındaşlarına bunu nasihat edersin. Kendinden uzak tutman gereken ise nefstir. Rabbe bunca yakınken nefsinle bir olmak olur mu? Ona da hasret olmaz. Rabbin senle olduğunu hissedende dersin ki, Allah benimleymiş. Daha evvel gafil gafil gezermişim. Sen gafil gezmeyesin Yusuf'um.
Karındaşlarına da böyle nasihat edesin.
Emrin olur şeyhim. Nasihatınızı tutmuşumdur.
E hadi somunlarımızı pişirelim. Sonra dağıtan da konağa gideriz. Ayşe abanı üzmeyelim. Hadi bakalım.